Bizim aziz Peygamberimiz Efendimiz'e karşı ana görevimiz ona inanmak, onun tebliğ ettiği Kur'ani düsturları iyice tanımak ve de aziz Peygamberimize itaat etmektir. Bir ana görevimiz de Hazreti Peygamber'i sevmenin ona inanmak, onu tanımak ve ona itaat etme olduğu gerçeğini kavramamızdır. Sevgili kardeşlerim, bir örnekle konumuza girelim. Aziz Peygamberimiz veda haclarında konaklıyorlar ve abdest alıyorlar. Bu sırada müminler, sahabiler etrafını çevreliyor ve abdest alırken aziz Peygamberimizin vücutlarına, abdest organlarına değen suları kapışıyor ve vücutlarına sürüyorlar. Peygamberimiz, Efendimiz abdestini bitiriyor ve dönüyor, soruyor. Neden böyle yapıyorsunuz? Onlar da, ey Allah'ın peygamberi, size olan sevgimizden ötürü böyle yapıyoruz. Aziz Peygamberimiz, Efendimiz onlara şöyle buyuruyor. Kim Allah'ın peygamberi olan beni sevmek istiyorsa, benim tarafımdan da sevilmek istiyorsa, konuştuğu zaman dosdoğru konuşsun. Kendisine bir sır, eşya ve görev emanet olarak bırakıldığında o emaneti korusun. Bir de çevresindeki insanlara gücü ölçüsünde ikram edici olsun. Allah'ın peygamberi böyle sevilir. Aziz kardeşlerim, sevgili Peygamberimiz Efendimiz o anda muhatabı olan Müslümanlar tarafından yapılabilecek olanlardan üç örnek vererek peygamber nasıl sevilir, peygamberi sevmenin onun tebliğ ettiği ilkelere uymak olduğu gerçeğini anlatır.
Evet, Hazreti Peygamber Efendimiz ancak ona itaat etme yoluyla sevilebilir. Onu daha iyi anlar. İnsanlığa tebliğ ettiği ilkeleri daha bir kavrar ve yürekten bir sevda ile onu izlemeye çalışırsak o zaman onu sevmiş oluruz. Çünkü aziz Peygamberimiz Efendimizin hayatı Kur'an'dı, Kur'an çizgisiydi. Biz de aziz Peygamberimiz Efendimiz'i gereğince sevebilmiş olmak için Kur'an'ı, onun tebliğ ettiği Kur'an'ı anlatmaya, açıklamaya çalışıyoruz.